Peki bize tesbihten bahsettin. Bir de harfleri kullanıyorsun.
Evet,
Sanırım ilahi boyuttan bu şekilde bilgi alıyorsun. Bilgi akışın böyle başladı. Peki bu tespih nedir?
evet.
Ne işe yarar? Bize bunu anlatır mısın?
Şimdi tesbih şöyle, ben örnek olsun diye aldım yanıma bir tesbih. Siz tespihe komut verdiğinizde tesbih istemsizce sizin hareketleriniz dışında komut verdiğiniz şekilde ilerliyor.
Hı hı.
Yani bu ve onun işleyişini hissedebiliyorsunuz. Onun enerjisini hissedebiliyorsunuz. Bu böyle bir şey. Ben çok şaşırmıştım ilk denediğimde.
Hı.
Uzun bir süre ben tespihle mesaj aldım. Gösterebilirim isterseniz.
Peki. Tesbihin dışında sanırım bir de harfleri kullanıyorsun galiba.
Evet, evet. Harflerim de şu şekilde göstereyim. Ben harflere bakarak anda okuma yapıyorum. Yani sadece ben değil, diğer yoldaşlarım da aynı şekilde.
Hı hı.
Yani bu aslında sadece odak meselesi. Harfler olmadan da okuyabiliriz.
Hı hı.
Lakin harfler bizim odağımız niteliğinde oluyor.
Sizi o an anda tutuyor galiba. Anladığım kadarıyla doğru mudur?
Evet, evet, evet.
Dikkatinizin dağılmasını engelliyor.
Doğru.
Ama harfler olmadan da okuma yapabiliyorsun.
Evet, harfler olmadan da olabiliyor.
Peki, pardon, dinliyorum.
Çünkü çünkü aslında Rabbimizin kalbimize indirdiklerini aktardığımız için bu harf olsun ya da olmasın çok şükür oluyor, bir şekilde gerçekleşiyor.
Bu harflerle okumak sanırım bir basamak, değil mi?
Yani basamak da
Kalbimize akan bilgiyi okuma anlamında hani basamak gibi ilerlemenin ilk aşaması gibi sanırım.
evet, evet, ilk aşamalar gibi düşünebiliriz.
Evet.
Tesbih de aynı şekilde.
Aha. Peki bu tesbihi nasıl uyguluyoruz? Bize onu göstereceksin sanırım şimdi.
Evet, tabii göstereyim. Aslında bendeki küçük boydaki tesbih, bunun büyüğü ya da sarkaç olanlar da var. Sarkaç da kullanılabilir.
Hı hı.
Fark etmiyor, değişmiyor. Amaç aynı çünkü. Elimi altına tutuyorum bu şekilde. Bir soru soracağım. Yanımda dünyevi alemin dışında bir varlık var ise tesbih dönsün.
gibi.
Şimdi sana cevap veriyor. Evet, ne dedi bize Ebru'cum?
Evet diyor şu an.
Şu anda var.
Hı hı.
Peki bu komut verdiğinde bir varlık var mı diye sordun. Dünyevi varlığın dışında başka bir varlık var mı yanımda diye sordun.
Evet.
Sağa sola mesela sarkaç kullananlarda işte sağa dönerse evet, sola dönerse evet, hayır gibi durumlar söz konusu. Tesbihte de öyle midir?
Tesbihte eğer cevap evetse zaten sizin komutunuza göre hareket edecek. Siz sol tarafa doğru dönsün derseniz soldan dönmeye başlayabilir.
Hı hı.
Yani onu da verebilirim ya da ileri geri.
Yani sizin komutunuza bağlı. Hı hı. Peki bir soru daha soralım lütfen. Çünkü sen sarkaçı tutup soru sorduğunda elini oynatmadığını gördüm.
Tabii.
Sarkacı Tesbihin daha doğrusu kendi hareketiyle.
Evet.
Rica etsek bir soru daha sorabilir misin tesbihine?
Tabii ki. Siz sorun.
Aa, <laughs> heyecanlandım şimdi ne sorsak.
<laughs>
Şu anda birden öyle sorun deyince aklıma geldi <laughs> açıkçası. Böyle bir kuralı falan var mıdır soru sormanın? Önce onu sorayım o zaman.
Aslında şöyle, nefsimizden olmadığı sürece bir sorun yok
Peki.
diye tefekkür ediyorum.
O zaman şöyle bir soru soralım. Ben şu anda İzmir'de mi yaşıyorum? Eğer İzmir'de yaşıyor, ha pardon.
Komut vermelisiniz.
Ben şu anda İzmir'de yaşıyorsam tesbih dönsün. Tesbih dönmüyor. Peki ben şu anda Ankara'da mı yaşıyorum? Eğer ki Ankara'da yaşıyorsam tesbih dönsün lütfen. Bu çok şaşırtıcı bir şey. İzmir'de yaşamıyorum. Şu anda Ankara'da yaşıyorum. Ve tesbihimiz İzmir'e hayır dedi. Yani hiçbir şekilde dönmedi. Ama Ankara'da yaşamamıza onay verdi.
Evet.
Peki Ebru'cum, bu tesbihle okumayı nasıl yapıyorsun?
Tesbihle okumam yine aynı şekilde aslında. Tesbih harflerin üzerinde beni yönlendiriyor. Şu şekilde mesela ben bir mesaj alacaksam ben tespihle başladığım ilk dönemde ilk mesajımda şunu sordum. Rabbim, yazmamı istediğin bir şey var mı diye. Tesbih önce evet yazdırdı bana.
Hı hı,
Nasıl diyeyim size, bir harfin üzerine gelip dönmeye başlıyor. Şu şekilde dönmeye başlıyor.
hı hı,
Şu an ben hareket ettiriyorum tesbihi.
hı
Bu şekilde dönmeye başlıyor.
hı, hı hı.
Bunun gibi. Yani bunu da uygulamalı olarak yapabiliriz.
Evet, bir tane de bundan uygulama görürsek çok sevinirim.
Evet. Mesela ne diyelim?
İzleyicilerimize belki bir mesaj var mıdır diye sorabiliriz. Tabii doğru bir soru mudur? Kararı sana <laughs> bırakıyorum.
Uzun olacaktır.
Böyle kısadan bir şey belki olabilir ya da tercih senin, ne kadar okumak istiyorsan uzun da olabilir, sorun yok. Biz dinleriz.
İzleyicilerimize bir mesaj var mıdır kadim dostlarım? E'den V'ye yönlendiriyor şu an. V'nin üstüne geldiğimde görüyorsunuz dönmeye başlıyor.
Evet,
Ve tekrar E'ye yönlendiriyor beni. Evet diyorlar.
evet.
Onlara De ki, kalpleri pusulasıdır her birinin. Onlara de ki kalpleri pusulasıdır her birinin dediler izleyicilerimize.
Çok güzel ve anlamlı bir söz bence. Çünkü hayatta Sürdürebilmemiz için en önemli şey o kalbi pusula edip kullanabilmek.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Ağzına yüreğine sağlık. Sevgili Ebru, burada şimdi tesbihi tutup harfleri gördüğünde hani dikkatimi çeken şeyi söyleyeceğim ben.
Biz teşekkür ederiz. Hı hı.
Şimdi normalde sen tesbih harfin üstüne kendisini yönlendiriyor sanırım.
Evet.
Yönlendirdikten sonra sen bir harf değişimleri yapıyorsun. Tesbihi bir itim kuvveti mi oluşuyor orada? Sen kendin kelimeyi tamamlayarak gidiyorsun.
Evet.
Nasıl oluyor?
Tesbih ileri yöne ya da gerideki harfte ise geri yöne doğru bir itme kuvveti yaratıyor. Yani öyle bir enerji yaratıyor ve ona göre yönleniyorum ben de.
Hı
Ona göre gidiyorum o harfin üstüne.
hı.
Yani şu an aslında ne diyeceklerini en başında anlamıştım. Lakin görsün izleyicilerimiz diye tek tek yaptık.
Evet. Çok teşekkür ederim tekrardan. Evet, görmeleri güzel bir şey oldu. Şunu da merak ediyorum. Orada çekim kuvvetiyle seni yönlendiriyor ve sen ona göre harfin üstüne gidiyorsun. O harfin üzerine gittiğin zaman da doğru harf neyse orada bir daire çizdiğini gördüm ben.
Evet.
Doğru harfin üzerinde daire çiziyor, değil mi? Sonra biz harfleri birleştirerek kelimeye ulaşıyoruz zaten.
Evet. Evet.
Hı hı.
O şekilde yapıyoruz. Zaten eğer yönlendiği harfin dışında başka bir harfe yönelirseniz siz, tesbih tekrar yönlenmenizi istediği harfe doğru gidiyor. Yani öyle bir itim kuvveti uyguluyor. Hani bu tarafa der gibi.